Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde cisimleri hareket ettirme ve durdurma konusunu işleyeceğiz. Öncelikle kuvvet nedir? Kuvvetten bahsetmemiz gerekiyor. Kuvvetin ne olduğunu bilip o şekilde dersimizi işleyeceğiz. Kuvvetin ne olduğunu okuyorum. Duran cisimleri hareket ettirebilen, hareket halindeki cisimleri durdurabilen, cisimlerin şekil, yön ve doğrultularını değiştiren etkiye kuvvet denir. Peki bunu nasıl açıklayacağız? Diyelim ki bir kalem şöyle yuvarlanıp geliyor. Ben kuvvetimle bunu durdurdum. İşte buna kuvvet diyoruz. Bir daha gösterelim. Şöyle geliyor ve ben bunu burada durduruyorum. Kuvvetim olmasaydı bunu durduramazdım. Bu hareket eden bir cismi durdurmaktı. Bir de duran bir cismi hareket ettirelim bakalım. Şu kalem bir cisim ve bu burada duruyor. Benim de kuvvetim var. Ben bunu itekleyerek hareket ettiriyorum. İşte benim kuvvetim olduğu için ben bunu itekleyebiliyorum. Buna da kuvvet diyoruz. Diğerine bakalım. Cisimlerin şeklini değiştirebilen. Cisimlerin şekillerini değiştirebiliyoruz değil mi? Evet, cisimlerin şeklini değiştirebiliriz. Mesela burada gördüğümüz suyun şişesinin şeklini değiştirebilirim. Bunu böyle bastırırsam şu şekilde bunun şeklini değiştirebiliyorum. Demek ki buna kuvvet uyguluyorum. Kuvvet uyguladığım için şişenin şekli değişir. Diğerine bakalım. Cisimlerin yönünü değiştiren. Evet, cisimlerin yönünü de değiştirmek bir kuvvet örneğidir. Bu geldiği zaman ben bunun yönünü şöyle değiştirip başka yöne gönderebiliyorum. Kuvvetim olmasaydı gücüm bunu tutmaya yetmezdi değil mi? İşte kuvvetim olduğu için bunu durdurup farklı bir yöne gönderebiliyorum. Buna da varlıkların yönünü değiştirmek diyoruz. Bir de varlıkların doğrultularını değiştiren etkiye kuvvet denir. Şimdi kuvvetinde farklı şekilleri vardır. Bir tanesi itme kuvveti. Bakın buradaki karınca bu el arabasına yiyeceğini yüklemiş, itekleyerek götürüyor. İşte buna itme kuvveti diyoruz. İtme kuvvetini kullanırken bir şeyi itmemiz gerekiyor. Bu şekilde iteklersek buna itme kuvveti denir. Bazen kapıyı açıp iteklerken onu açıyoruz ya, işte burada itme kuvvetini gösteriyoruz. Eğer kapıyı kendimize doğru çekersek O zaman çekme kuvvetini kullanmış oluruz. Kapıyı kolunu bastırdım ve itekledim. Buna itme kuvveti diyoruz. Eğer ki kapıyı kendime doğru çekseydim buna bu sefer çekme kuvveti diyecektik. Şimdi tanımını okuyarak bu örneğimizi de inceleyeceğiz. İtme ve çekme kuvveti. Cisimleri iterek yapılan harekete itme kuvveti denir. Buna itme kuvveti diyoruz. İkincisi, cisimleri çekerek yapılan harekete çekme kuvveti denir. Bunun da buradaki insanların karşısında da bazıları ipi tutmuş çekiyor ama bunlar da çekiyor. İşte bunlar çekme kuvvetini uyguluyor. Bir şeyi çekersek buna çekme kuvveti denir. Bir şeyi iteklersek buna itme kuvveti denir. Burada itme ve çekme kuvveti ile ilgili örneklerimiz var. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Duran bir cisme itme veya çekme kuvveti etki ederse cisim harekete geçer. Buna itme ve çekme hareketi uygularsak bu harekete geçer. Çocuk ayağıyla topu vurduğu için harekete geçti. Buradaki bisikleti inceleyelim. Bisiklet yokuştan aşağıya gidiyor. Hareketli bir cisme itme veya çekme kuvveti etki ederse cisim hızlanabilir. Çocuk buna binip bir de pedal sallarsa hızlanabilir. Buradaki de durabilecek. Hareketli bir cisme itme veya çekme kuvveti etki ederse cisim durabilir. Bu çocuk bu topu atıyor ve bu çocuk ona etki ettiği için, onu tuttuğu için duruyor. Burada durmuş vaziyette. Burada da yavaşlama hareketini göreceğiz. Hareketli bir cisim, buradaki hareketli cisim bu araba. Hareketli bir cisme itme veya çekme kuvveti etki ederse cisim yavaşlayabilir. Bu adam frene bastığı için ona bir itme hareketi yapıyor. Frene basınca frenle işte lastiklerden bir yeri itiyor ve frenliyor ve yavaşlıyor. Son olarak yönünü değiştirebilir. Hareketli bir cisme itme veya çekme kuvveti uygularsak onun yönünü değiştirebiliriz. Buradaki çocuk topu attı, kız da onu itti. Raketiyle onu itti ve onun yönünü değiştirdi. Bakın şimdi şu yöne gidiyor ama önce bu yöne gidiyordu. İşte itme ve çekme kuvveti varlıkların durumlarını bu şekillerde değiştirebilir. Ne yapabilirmiş? Harekete geçirebilir, onları hızlandırabilir, onların yönünü değiştirebilir, onları yavaşlatabilir ve onları durdurabilir. İtme ve çekme kuvvetini öğrendik. Şimdi de onlarla ilgili küçük bir etkinlik yapalım. Buradaki her bir boşluğa buradaki isimlerden biri gelecek. Saatin sarkacı hangi hareketi yapar? Saatin sarkacı vardı ya, şöyle gidip geliyor. Tik tak, tik tak. Bu sallanma hareketini yapar.
Sallanma burada. O gitti. Frenle basılan araba hangi hareketi yapar? Az önce anlattım onu. Yavaşlama hareketi yapar. Yavaşlama. Onu da çizelim. Tavşan kaplumbağadan daha hızlı hareket eder değil mi? Hızlı yazıyoruz buraya. Araba uçaktan daha yavaş hareket eder. Yavaş hareket eder. Hızlı bir de yavaşı da yazdık. Çekmeceyi açarken hangi hareketi yapıyoruz? Diyelim ki bu bir çekmece. Çekmecenin kulpunu aldım, çektim. Çekme hareketi değil mi? Çekme hareketini yaparız. Bebek arabasını sürerken hangi hareketi yaparız? Bebek arabasını alıp itekliyoruz. Yani itme hareketini yapıyoruz. Tenis maçındaki top sürekli yön değiştirme hareketi yapar. Bir sağa gider, bir sola, bir sağa, bir sola. Bu yüzden buna da yön değiştirme diyoruz. İtme, çekme kuvveti uygulayarak her cismi ne yapabiliriz? Her cismi hareket ettirebiliriz değil mi? Cevabımız hareket. Canlı varlıklar kendiliğinden hareket eder. Çünkü canlı varlıkları itmeye gerek kalmadan da onlar hareket edebilir. Saatin yelkovanı ne hareketi yapar? Saatin yelkovanı sürekli burada şöyledir ya, sürekli döner. Döner de durur. O zaman dönme hareketi yapar. Burada bir tane iki cevap taşıyabilecek bir madde var. İtme ve çekme kuvveti uygulayarak her cismi hareket ettirebiliriz. Aslında çok büyük yerleri hareket ettiremeyiz. Bunu değiştiriyoruz. İtme çekme kuvveti uygulayarak her cismi durduramayız. Mesela otobüsü durduramayız. O yüzden bunu durduramayız yapalım. Ve son bir etkinliğimiz kaldı. Şimdi onu da bitirip dersimizi bitireceğiz. Son etkinliğimizde de hareketli cisimlerin yol açacağı tehlikelerden kısaca bahsedeceğiz. Artık hareketli cisimleri biliyorsunuz. Bir cisim hareket ediyorsa buna hareketli cisim diyoruz. Bu kadar. Peki hareketli cisimler hangi tehlikeler saçabilir? Onlardan bahsedeceğiz. Hareketli cisimleri durdurmak kimi zaman tehlikeli olabilir.
Mesela bu çocuk koşuyorsa bunu durdurmaya çalışmayacağız. Bize çarpabilir. Özellikle de hızlı hareket eden cisimleri durdurmaya kalkışmak ciddi yaralanmalarla ve hatta ölümle bile sonuçlanabilir. Yokuştan aşağı yuvarlanan ya da yüksek bir yerden düşen cismi durdurmaya çalışmak oldukça tehlikeli olabilir. Bu durumlarla karşı karşıya kaldığımızda bu tip cisimlerden uzak durmalıyız. Bu cisimlerin bize zarar vermemesi için gerekli önlemleri almalıyız. Örneğin vantilatör, elektrik, matkap bu araçlar çalışırken bunlara dokunmak çok tehlikelidir. Aynı şekilde heyelan, çığ, sel, deprem gibi doğal afetlerle de hareket eden cisimlerin insan sağlığı ve insan yaşamına tehdit oluşturduğu durumlar yaşanmaktadır. Böyle yerlerden uzak durmamız gerekiyor. Kimi zaman insanlar da hareket halindeyken başka canlılara çarpma yoluyla zarar verebilir. Bu yüzden kalabalık alanlarda, okulda ya da bahçede, koridorda koşarken dikkat etmeliyiz. Hatta okulun içinde koridorlarda koşmamalıyız. Sınıfın kapısını açarken çok dikkatli olmalıyız. Böyle bir durumda yine yaralanabiliriz. Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.